Herkese merhabalar arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir, keyifler yerindedir. Bugün neredeyiz? Bugün tabii ki de Sweet Bonanza'dayız. on altı bin yüz on beş T L gibi güzel bir bakiyemiz mevcut. Bu bakiyemizde güzel kazançlar elde etmeyi ümit ediyoruz. Umarım şans bizden yana olur diyelim. Hemen şöyle hızlıdan bir giriş yapalım. iki bin sekiz yüzden girelim, oyunu bir yoklayalım bakalım. Uzattık oyunumuzu. Süper. elli x getir devamını. Çok güzel. Patlat karpuzları da. Süper. altmış x. Süpersin, süpersin. İşte bu, görmek istediğimiz bonanza bu. on dört bin on altı T L bakiyemiz yirmi yedi bin T L arkadaşlar. Şöyle iki bin sekiz yüzden devam edelim hemen. Güzel bir başlangıç. Umarım oyun içi de bu kadar güzel geçer. Bak kaçırmayalım bunları. Kaçırmayalım bunları. Patlat üzümleri, ver çarpanını. Patlat üzüm. Çok güzel. Ver x'ini. Ver x'ini. Ya yapma be, yapma be.
Arkadaşlar bence şansımızı daha fazla zorlamayalım. Çok kısa bir zaman içerisinde güzel bir kazanç elde ettik. Bakiyemiz yirmi beş bin yüz kırk bir T L. yirmi beş bin T L'mizi alıp çıkıp gidelim arkadaşlar. Kısa zaman içerisinde güzel bir kazanç oldu. Daha fazla risk atmaya gerek yok şansımızı. Bir videomuzun daha sonuna geldik arkadaşlar. Eğer kanalımıza abone değilseniz abone olmayı, videolarımıza like atmayı, yorum yapmayı unutmayın lütfen. Bir sonraki videolarımızda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.